Taksicilerin yaşadıkları sıkıntıları, uğradıkları şiddet, zaman zaman Türkiye'nin dört bir yanında taksici cinayetlerini hep duyuyoruz, hep üzülüyoruz. Yakınlarına taziyeler veriyoruz. Ama Oğuz kardeşimizin yaşadığı bu sefer takside bulunan kamera sayesinde hepimizin gözünün önünde oldu. Bu yüzden de bir kat daha fazla irkildik. Meseleyi bütün Türkiye yaşadı, gözümüzün önünde oldu. Gerçekten insan insanlığından utanıyor. Hani kalp yerinde taş olsa o kişinin, o niyetle arabaya binmiş de olsa, seni bu soğukta bırakır mıyım kardeşim hiç olur mu diyen birine, parayı baştan istemeyen birine ve o kadar iyi bir insana karşı giriştiği bu vahşice, zalimce cinayet hepimizi kahretti. Yani onun kalbinin yerinde taş olsa yumuşardı ama maalesef bu yaşandı. Ben gördüğüm andan itibaren etkisinden kurtulabilmiş değilim. İzmir programım da yoktu. Bugün özellikle gelip aileyi görmek, ne bileyim geride bıraktıkları için bir şey yapabilir miyiz, arkadaşları için bir şey yapabilir miyiz diye bu ziyareti yapmak istedik. Ee, biraz önce ailesine de abisine de söyledim, duraktaki arkadaşlarına da söyledim. Bu geride kalanlarla ilgili elimizden ne geliyorsa yaparız. O yapılır, orada bir sıkıntı yok ama belki Oğuz kardeşimizin kaybı ailesi için büyük bir acı ama bunun bundan sonra taksiciler açısından sürekli hayatları tehlikede, sürekli kayıplar veriyor. Alınabilecek te, e, tedbirler noktasında bu bir artık başlangıç olursa biz bu konuyu bu hafta mecliste gündeme getireceğiz. Konuyla ilgili bir araştırma komisyonu, meclis araştırma komisyonu kurulmasını arkadaşlarımız teklif edecekler. Üzerinde hem birebir bu mesleği yapanlarla konuşarak, dernekleriyle, odalarıyla görüşerek nasıl tedbirler alınabilir düşünülecek. İlk akla gelen bir güvenli kabin e, konusu var ama nasıl uygulanabilir, nasıl yapılabilir hepsi konuşulacak. Ümit ediyorum bu büyük kayıp bundan sonraki taksicilerin evlatlarının yetim kalmaması noktasında bir kazanıma dönüşebilir. Ailesi için, Buca'mız için, hepimiz için bu büyük kayıp bundan sonraki meslektaşlarının hayatlarını kaybetmemesi, evlatlarının yetim kalmaması için atılacak adımlara vesile olursa bu hepimiz için bir teselli olacaktır. Böyle düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Genel Başkanım, birkaç sorumuz olacaktı. Geçtiğimiz
Şimdi ben yani neyle ilgili bilmiyorum da bu taziye sonrası siyasi meselelere girmemek lazım diye düşünüyorum.
Buyurun siz sorun, eğer böyle şey değilse yanıtlayalım.
Peki e, şöyle, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz gün bir açıklaması oldu Hatay'da. Merkezi yönetimle yerel yönetim birlikte olmazsa e, hizmet gelmez, Hatay'a geldi mi?
Buna cevap veririm çünkü bu, bu başka bir vicdansızlık. Buna bir şey söylemek gerekiyor. Sıcak siyasi tartışmaların içine girmek istemem ama altı Şubat'ta deprem oldu. on ilimiz, on bir ilimiz etkilendi. on ilimizde can kayıpları oldu ve hepimizin yüreği hala yanıyor. altı Şubat günü de hep birlikte deprem bölgesinde olacağız. Bu meseleyi siyasete alet etmek istemem. Bundan da hep özenle uzak durdum. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'ın efendim genel iktidarla yerel iktidar birlikte olmazsa, el ele vermezse hizmet gelmez, geldi mi gelmedi, Hatay mahzun kaldı ifadeleri gerçekten hani vicdan sahibi, yürek sahibi, akıl sahibi kimsenin bırakın söylemeyi duymaya tahammül edemeyeceği laflar. Yani ben bunu bakın Hatay'a bir kente şantaj yapıyor olmasını, siyasi şantaj yapıyor olmasının ayıbını Hataylılara havale ediyorum. Dün bir teyze, gördüğüm kadarıyla Samandağ'da bir teyze buna gerekli cevabı verdi. Dedi ki biz buna dedi ölürüz yine boyun eğmeyiz bu tehdide, bu şantaja dedi. Diyor ki benim partimden bir belediye başkanı olmadığı için ben Hatay'ı mahzun bıraktım, hizmetsiz bıraktım. Seçmezseniz yine getirmem diyor. Kime diyor bunu? Her siyasi görüşten, her mezhepten, Hatay olunca oradaki demografiye göre her dinden insana benim kalbim bu kadar taş diyor. Yalan da söylüyor. Çünkü kendi belediyelerin olduğu yerde de sorunları çözmüş değil. Ama maalesef siyasi şantaj yapıyor ve bununla oy istiyor. Ona en iyi cevabı otuz birinde bütün siyasi partilerden Hataylılar verir. Ama ben bunu bütün milletimize şikayet ediyorum. Bilhassa ben bunu AK Parti'ye oy veren böyle irfan sahibi, vicdan sahibi insanlara havale ediyorum. yirmi sekiz Mayıs'ta ona oy veren herkese şikayet ediyorum. Bu olur mu ya? Depremde siyaset olur mu? Depremzedeye tehdit olur mu? Şantaj olur mu? Böyle vicdan olur mu? Yani bu taksici Oğuz kardeşimize arkadan silah çekip vuran adamın kalbi taş olsa yumuşardı diyoruz. Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın kalbinin yerinde taş olsa bu laf edilmez yani. Kalbinin yerinde taş olsa edilmez. Siyaseten böyle bir laf edersek, bizim belediye başkanlarımız var Türkiye'nin dört bir yanında. İktidar olduğumuzda onların olduğu şehirleri kayırır da olmadığı şehirlere bu kötülüğü yaparsak biz de taş olalım. Allah taş etsin bizi. Böyle düşünen bir Cumhuriyet Halk Partili varsa olmaz olsun. Böyle siyaset olmaz olsun. Böyle siyasetçi olmaz olsun.
Hatay'da yedi bin konut verdi. Konut ihtiyacı iki yüz altmış bin. Yüzde iki buçuğu. yüz kişiden doksan sekizi söz vermişti. Bir yıl içinde konutlarınızı vereceğim diye. Ya çadırda ya konteynerde. Sene sonuna kadar da bu sorun çözülmeyecek. Bir sene daha kendi de söylüyor. Daha bu sorunu bu Recep Tayyip Erdoğan daha dört sene beş senede çözmeyecek. Öyle anlaşılıyor. Bu kadar çaresizlikte olan insanlara bir de üstüne dönüp sanki Maraş'ı, Malatya'yı, Adıyaman'ı hepsini evine sokmuş gibi, yani orada da yalan söylüyor ama dönüp bu tarafta da insanları soğukla, yağmurla, karla, çamurla, hastalıkla terbiye etmeye çalışıyor. Bizi seçmezseniz size hizmet getirmeyiz. Olmaz olsun senden gelecek hizmet. Olmaz olsun senin yapacağın. Senin kalbin bu kadar kötü olduktan sonra olmaz olsun senin siyasetin. Yazıklar olsun. Muhatap alıp da sana sarf edilen cevap için her kelimeye, verilen her nefese yazık. Ben ona oy verenlere şikayet ediyorum onu. Varsa yaşayan öğretmenlerine, hocalarına şikayet ediyorum onu. Bir insanın gözü bu kadar nasıl döndü gerçekten inanmıyorum. Yani kalbinin yerinde taş var demek ki bu adamın. Kalbi malbi yok. Ben daha bir şey demeyeceğim bununla ilgili.
Sayın Genel Başkan, iki bin yirmi üçün, e, iki bin yirmi üç boyunca gördük, iki bin yirmi dörtte de devam ediyor. Bireysel silahlanmanın bu kadar artması ve ruhsatsız silahlara bu kadar erişimin kolay olması. E, şimdi parti bunun hakkında ne diyor ve, e, bireysel
Bireysel silahlanmaya her zaman karşıyız. Türkiye'de otuz milyon ruhsatsız silah olduğu hesaplanıyor. Umut Vakfı bu çalışmayı yapmıştı. Ben de okudum, haberdar oldum. Biz Türkiye'de bu kadar kolay ruhsatlı silah alınmasına da karşıyız. Silah ruhsatı sayısının bu noktalara varmasına da karşıyız. Ruhsatsız silah meselesini de Türkiye'yi hani e, tamamen denetimsiz bir alana dönüştürülmesine de son derece itirazımız var. Kurulacak olan teklif ettiğimiz komisyonun e, hem taksicilerin güvenlikleriyle ilgili çalışmalar yapması hem de bu bireysel silahlanma meselesiyle ilgili de ciddi tedbirlerin alınması lazım. otuz milyon ruhsatsız silah ülkeyi son derece güvensiz, özellikle hem taksiciler için elbette, gece saatlerinde çalışanlar için, kadınlar için, herkes için son derece tehlikeli bir hale sokmuş durumda. Bu konuda mutlaka tedbir alınması gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, sosyal demokrat bir parti olarak silahlanmanın her türüne karşıyız. Bireysel silahlanmanın önüne set çekilmesi gerekiyor. Ruhsatsız silah meselesi de Türkiye'de kontrol edilemez bir noktadadır. Bu konuda da çok ciddi tedbir alınması gerekiyor.